Evet, ben şimdi çekiliş hakkında bilgilendireyim sizi. Şimdi çekilişte şöyle FIFA 20 vereceğimi söylemiştim. Ardından bu Battlefield falan, Battlefield 4 falan geliyor zaten de hesap vereceğim bu arada demiştim. Bu hesapta benim ilk zamanlardan böyle FIFA 400-500 liraydı ya, o zaman hani oynayamam diye hani dışarıki sitelerden aldığım bir hesaptı arkadaşlar. Şöyle diyeyim, %100 FIFA garantisi var. Yani hesabınızda bir şey olduğu an yeni bir hesap vereceğim size. Bu benim alakalı değil, onlar bana veriyor zaten. Ama ben kendi hesabımı aldığım için bunu da size vereyim dedim. Hani kullanmıyorum. Siz de böyle, sizde de varsa arkadaşınıza verebilirsiniz. Şimdi FIFA 20'de şöyle bir sıkıntı var. Online'da sıkıntı var. Ben tam anlamadım ne olduğunu. Hani online'a atıp atıp duruyor. Ama şöyle diyeyim, bu hesaba tek giriş hakkı sahibi olan benim. Şifresi falan bende. Ben sizden şunu istiyorum, çekilişe katılmak için ne Instagram'ı ne Twitter'ımı takip etmenize gerek yok. Hatta videoya like atmanıza bile gerek yok. Yorumlarda katılıyorum demeniz. Bir de ya e-mail adresine ya da Instagram adresinize size ulaşmam gerekiyor hani konuşmamız için ve bu konuşmamızı da ben videonun başına göstermek istiyorum. Hani kanıtlarıyla birlikte. Bir de abone olursanız bu kadar yeter. Sadece abone ve katılıyorum olan ki herkesi alacağım. Zaten az kişi katılır büyük ihtimal. Videonun çekilişi de hemen öbür FIFA bölümünde erken gelecek bu arada. Ne kadar az kişi olursa sizin için o kadar iyi. Dediğim gibi bu oyunlar var. Oynamak isterseniz Battlefield 4, Battlefield 1 online'ları online girebiliyorsunuz. Sadece FIFA'da biraz sıkıntı var. Ama şunu diyeyim, ömür boyu garanti, FIFA garantisi var. En güncel kadro şu an. Ben zaten yakın zamanda bu hesabı bıraktım oynamayı. Yani bir ay falan olmadı. Kendi hesabıma geçtim. Kendi hesabımı aldım indirimde. Bu hesabı da size vereyim dedim. Hani kullanmak isterseniz buyurun. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA 20'de Şenol Güneş kariyer moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi son maçı 2-1 mi ne yenmiştik galiba. Ben bir haftadır oyuna girmiyorum bu arada. Artık oynamak istedim. Hem de söz verdiğim gibi kullanmadığım bir hesabım vardı. Onu da videonun başında detaylı olarak açıklamışımdır büyük ihtimal. Katılmayı unutmayın. Belki işinize yarar. Yani hiç değilse sağda solda kalsın. Arkadaşınız gelir, oynamak isterseniz FIFA 20'yi de çekilişe katılmayı unutmayın. Gerekli şeyleri de daha videonun ilk başında söyledim. Şimdi bugün şöyle yapalım. Ben size kadromu göstereyim. Caner Erkin kırmızı kart yemişti bu arada. Onu da yanına Yılmaz'ı aldım ben. Yılmaz doğru bir seçim değil büyük ihtimal ama ben oynatmak istiyorum. Caner Erkin'in bildiğiniz gibi kırmızı kartı var zaten, cezalı. Onun yerine Yılmaz'ı aldım. Bakalım ne olacak. Ve Göztepe'li maçımız var. Bakalım ne yapacağız Göztepe'ye. Şu bağlayayım da.
Şimdi yine antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Ben de antrenman kendim de yapıyorum, arada giriyorum, hoşuma gidiyor. Antrenmanlara devam ediyoruz. Kadromuz yine güncel kadromuzla ben göstermek istiyorum diyorum. Göstereyim ben güncel kadromuzu. Şu an böyle. Bu arada transfer sezonu açıldığında da daha gerçekçi transferler yapacağım. Daha genç transferler yapacağım ve daha gerçekçi, yani liginde daha güzel olması için, daha güzel ilerlememiz için daha güzel olur. Yorumlarda da öyle gelmişti. Ben onu dikkate aldım ve daha iyi. Benim için de daha iyi olur hem. Şimdi maça geçelim. 25 Ağustos 2009 Pazar günü. Kendi evimizdeyiz. Bakalım neler olacak. Başlayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bayağıdır oynamıyorum ve galiba ağzımıza çakacaklar. Şimdi ben beyazla oynayayım. Göztepe'de. Göztepe'nin bu forması çok güzelmiş ya. Göztepe'de bununla oynayayım. Çok beğendim bunu. Direkt maça geçiyorum. Yine şeyleri söyleyeyim, yani bunları göstereyim. Profesyonelde 5 dakika oynuyorum. Bugün daha fazla maç yapmak istiyorum. Umarım çok gol yemem. Hani yenmek için de çıktım çok söyleyemem ama bakalım neler olacak. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Göztepe ile kendi sahamızdayız.
Excited, Derek. Really looking forward to this game. Come on, bring it on.
Umarım çok güzel bir maç olur. Caner Erkin'in de yokluğunu hissetmek istemiyorum. Bakalım. Hadi bakalım.
The starting 11 for Beşiktaş.
Yine sakin sakin paslaşmalar olsun.
Fairly conventional 4-5-1 setup.
Ya Hutchinson.
Yeah, that back four will be protected throughout the game with the five midfield players in front of them.
Keşke araya kaçırsaydım ya.
Really important that they do support that lone striker when they do have the ball.
Aldım onu. İçeriye bir orta.
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Oo. Taca çıkmadı. Hemen şöyle koşu yoluna gireceğim. Eyvah, Yılmaz'ın oraya gelmeyin.
Space afforded him.
Yılmaz koş oğlum.
He could pick out a teammate.
Lan kayma dedim. Aldık aldık. Çok güzel.
Still possibilities.
Onu da aldım. Güzel. Şimdi Lens'le de oynayabilirim.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Lens'le kaç araya? Lens harikasın Lens. Koş önüne at topu şöyle.
Lee, what are you expecting from him?
Orta alar mı? Alar mıyız?
Well, yeah, when defenders look who they're playing against, they always look at the goals.
Benim hatam, yetişemedim orada.
2 goals in his last previous game.
Daha erken orta atmam gerekiyordu.
He's certainly a threat to them today.
Biraz kısmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Ya benim sesimi kapatmaması gerekiyor. Ben şu an net kendi dediğimi bile duyamıyorum da. <laughs> Orası ayrı.
What can he do from here? A chance to whip it in. Surely!
Ben niye böyle bir şey yaptım? Bu kadar niye rahat geldiler?
Might still be able to do a bit of damage.
Oynamayı unutmuşum. Hutchinson. Aşağıya. Aşağıyla oynayacağım.
Yilmaz.
Hutchinson.
So for Beşiktaş, you have to conclude.
Çok güzel. Aşağıya mükemmel.
And showing fine vision.
Offside var mı diye baktım. Evet. Bu kadar salak.
Just straying offside.
<laughs> Sanki böyle bilerek isteyerek offside yaptım gibi ya. Bir de offside var mı diyorum ya. Şimdi koşu yoluna pasta kesmem gerekiyor. Aynen öyle ama kaptırdım. Tamam, harikasınız.
Possession changes hands, the interception there. It's opening up for them. Will he play it in?
Alayım ben onu. Hadi Gökhan Gönül. Önüne geç.
Accurate ball in towards the near post.
Çok kolay bir gol yedim.
And it is the opening goal of the contest.
Sıkıntı yok.
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden one team ahead.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Önünü kesemedim bu arada ya.
Things have got to change on both sides.
Yine böyle klasik paslaşmamızı yapalım.
1-0 then.
Hutchinson gel bakalım.
Lens. Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
Aşağıya aynen öyle. Mükemmel. Offside yok.
Crossed accurately towards the far post.
Ortamızı açtık. Güzel orta ama olmadı. Güzel ortaydı. Alayım ben onu.
An awful lot of green space to run into.
Adam yardırdı geliyor.
He has time to play it over.
Tarlada koşuyor sanki ya. Şuraya bak.
Teammate in support.
Heh.
It looked as though he almost forced the shot that time.
Adam tarlada koşuyor sanki ya. Önüne geçemedik.
Well, it's okay shooting from there, but you have to test the keeper.
Çok yavaş kaldım. Şöyle yine sakin sakin paslaşıp birden gireceğim.
Vida.
Hutchinson'a vereceğim.
Hutchinson.
Oradan Lens'e bomboş.
A really sumptuous ball.
Lens bomboş, offside yok.
Gliding through the gears.
Arkaya doğru pas veremedim. Şut da atabilirdim orada. Güzel.
Well, when you sit off like this, you invite pressure.
Geçti mi? Kendi evimde de yenilmek istemiyorum ya.
And Borges with it. Well, that is how to play advantage. And the counter looks on here.
Önünü kapat, pas yolunu kapatmam gerekiyor.
Options available. Oh, nice ball over the top to Chase.
Güzel geldiler bu sefer. Ama ben de.
Delivering it into the box. Not all that convincing defensively.
Şöyle sakin sakin birikelim. Aldık onu.
Elneny.
Aşağıya Lens'le oynamayacağım. Bu sefer yukarıda Hutchinson.
Burak Yilmaz.
Hutchinson.
Hutchinson.
Aynen, Hutchinson oyunu kursun diyecektim. Kaptırdık. Eyvah, Yılmaz tarafı.
An abundance of space.
İyi alır mı? Alır ya. Adam <laughs> pazarı uçtu.
Here's Mossoro.
Koşu yoluna kapatmak istiyorum.
Borges. Oh, a perfectly timed pass. Well, that is how to nullify the opposition.
Var ya, şeyden aldık topu.
A bit sloppy in possession.
Adamlar niye hep böyle oynuyor ya? Heh, aldık, çok güzel. Hızlı çıkabiliriz.
Jeremain Lens. Yilmaz.
Aynen öyle. Duvar pası tam istediğim gibi oldu ama çok kalabalık, gidemeyeceğim oradan.
In possession, Lens.
Aldık, harika. Foul bende galiba.
I think everyone knew that was foul play, and the referee left with little choice but to award the free kick.
Aynen. Aa, ben mi yaptım? What the fuck?
Well, we've been wondering if this deal might go through. It has now gone through.
Aldım ben onu.
Napoli have themselves a new player, Lee.
Ya
Well, Derek, he's been a top player all his career.
Tamam, bu sefer kalabalığız defansta.
He deserves this move, to be honest with you.
Aynen öyle. Bu kadar.
Fill up the pension pot a little, fully Deserved.
Hayır ya, o kadar kolay.
Failed to keep hold of it.
Ne kadar zorla top alıyoruz. Evet, şu an kalabalığız defansta. Çok bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Mossoro. Looks promising, this. And he's broken free.
Aha, pas verdi. Neden verdi acaba?
He was always going to be favourite to hang on, Karius.
Harikasın be. Çok kötü oynuyorum şu an. Kusura bakmayın o yüzden.
Lens.
Hutchinson'a vereceğim.
Hutchinson.
Bir daha geriye. Aha.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Yapmayın, gözünü seveyim.
Poor pass under no real pressure.
Çok güzel, iyi. Hutchinson hatasını düzeltti şöyle. Tabii Hutchinson hata yapmamıştı ki. Lens yapmıştı. Allah Allah. Evet, ilk yarı 1-0 gerideyiz.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Çok kötü ya. Çok kötü oynuyorum. Olsun, sıkıntı yok. Daha bitmedi maç. Daha 45 dakikamız daha var. Daha iyi bir 45 dakika umarım geçer.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Değişiklik yapmayacağım şu anlık, düşünmüyorum. Caner Erkin'in yokluğunu çok yaşadık ya. Çok çok yaşadık yani. Alayım ben onu bir.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Aynen öyle.
What a shocking pass, really.
Yukarıya doğru Lens. Ya bastım ya, pasa bastım.
Fine teamwork to win it back.
Gerçekten bastım.
Outrageously skillful. He could pick out a teammate. Cleared away.
Öyle bir şey yapmak istememiştim ama iyi oldu.
Andre Biyogo Poko with it.
Aynen. Ara pas vermesine izin vermeyelim.
Celso Borges.
Kalabalık geliyorlar.
Can they trouble the opposition this time?
Çok kalabalıklar. Geri. Şut atsın, bırak. Aldım onu. Tutun onu.
And a very good challenge.
Harikasın. Korner mi?
It's a corner.
Ya ciddi misin ya? O nasıl bir korner?
And over comes the corner.
Heh, aldık.
A case of foiling the opposition by whatever means.
Allah'ım.
It's fair to say that is a moment he would love to have back, Lee.
Well, I would have gone for power, but he went to place it in the corner.
Onu yeseydik var ya, ağlardım burada.
Not very good at all. Well, stats don't lie, Derek.
Hızlı oynayacağım. Birazcık agresif oynayacağız.
Creativity has not been a problem today. Chance after chance they've created, but they've got to put the ball in the back of the net. They should be out of sight by now.
Lan o kadar da demedim ya. Aldım, çok kolay. Çok kolaydı. Aynen Nkoudou.
This might have potential.
Nkoudou içeri girer misin? Hop, hadi güzel bir orta.
The delivery towards the back post.
Çok güzel orta bakın. Gol olur mu?
Well, really stout defending there.
Abi nereden çevirdin?
Off the line.
Allah'ım nereden çevirdi ya?
Over the touchline for a throw-in.
Berabere bitsin bari. Kendi sahamdayım. Çok güzel aldık mı? Ah be.
Excellent refereeing. Advantage in operation.
Zaten avantaja verdi bu arada. Foul de orada foul yaptım.
Here's Mossoro. Could be a chance to break here.
Oo, çok güzel oynuyorlar.
Excellent ball over the top.
Aldık mı?
It might be on for them.
Aldık, çok güzel. Ama işte onu yapmasaydım iyiydi.
And we're inside the final 30 minutes.
Fruitful looking attack.
Aldım.
Read it magnificently and intercepted.
Harika. Kontra atak yapabiliriz.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Burak Yılmaz'layız. Erken verdim. Çok alır mıyız?
Can they keep it going? It's there for him.
Hadi be.
It could be up for grabs.
Orada ne yapacağımı bilemedim. <laughs> Heyecan yaptım. 64. dakikaya geldik.
Andre Biyogo Poko. Well, you've got to savour such moments.
Aha, almam lazımdı onu. Aldım aynen. Çok güzel. Evet bakın şu an fazlayız onlardan.
A move of promise on the flank.
Bakalım 3'e 2'yiz.
A chance to whip it in.
Şöyle dışarıya pas vereceğim. Offside yok.
Oh, maybe the equaliser.
Mükemmel bir şut. Allah kahretmesin diyorum.
Well, he thumped it out of there without much fuss.
Aa, onlar da.
Good-looking ball. There could be a chance now.
Çok eksiyiz bu arada. Çok eksik yakalandık.
And he's made headway. It has to be.
Lan ne oluyor?
Rifled against the post, but back in play.
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Herkes çarpılıyor şu an maçta. 70. dakikaya geldik.
And he's got the beating of his opponent.
Alabilir miyim artık? Abi alabilir miyim artık?
Can he? Oh, he must finish!
Şaka mı?
And my goodness, Karius had a lot to do.
Dakikaya bakarken çarpıldım ya.
Very good use of advantage there by the official, letting the play carry on and then only subsequently handing out the yellow card.
Neden? Ben kaçırdım.
Yeah, absolutely.
O kalamburu kaçırdım.
And that's what the fans want. They want to see the game going on.
Karamburi.
They don't want to see it stopped for something like that.
Evet, ne güzel bir telaffuz.
You can always go back and book the player later.
Tamam.
An opportunity with the header, but not troubling the goalkeeper at all, Lee.
Evet, ya işte sarı yedi, çok sıkıntı ya.
Well, I say one thing, technique, and he didn't have any.
Bakın çok hızlı oynamam lazım. İnanın bilmiyorum ne yapacağımı. Lens de hiç oynamadım.
Atiba Hutchinson.
Ama ya o kadar olmaz.
They couldn't maintain possession.
Sinirden yaptım bu arada onu. Aha. Alsaydım var ya.
15 minutes remaining. And providing width.
15 dakika kaldı. Spiker de öyle dedi işte. Sıçtınız diyor artık.
Will he play it in?
Kendi sahamda yenilmek istemiyorum ya.
The keeper was up to the task.
Well, it's a decent effort, but it's a real opportunity goes begging there.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aşağıya Nkoudou.
Nkoudou.
Well, Derek, the clock is ticking.
Nkoudou yoruldu. Değişiklik yapmam gerekiyor ama.
The crowd are doing...
Loris Karius.
Evet, şimdi değişikliklerimi yaptım ben. Umarım gol buluruz ya.
And a double substitution it's going to be.
Hadi bakalım.
He's driven in the corner.
Çok güzel, harikasınız.
Punched away.
Boyd'u aldım bu arada. Haberiniz olsun.
They've regained possession.
Well, they haven't been at their best today, that's for sure, but this game is far from over, and the fans are certainly reminding them of that.
Ve DIB'yi aldım. Hem daha hızlılar şu an. Tabii şu an gidemiyorum hiçbir şekilde.
You've got to think there'll be one more chance or two.
Bakın yukarısı bomboş. Yukarıya aynen öyle Gökhan Gönül.
Plenty of running room in the wide position.
Olmayan enerjisiyle. Mükemmel.
He's got to score!
Mükemmel bir gol. Evet işte bu ya.
Late drama here.
Bunu arıyordum ya. Gerçekten.
Level once more.
Oh be.
Incredible scenes.
Çok harika oldu ya. Harika oldu ya. Vallahi billahi.
We can take another look here. I'm sure the keeper is frustrated with the defending. Just afforded too much time in the box and he's never going to miss that.
Ya hiç bu kadar erken beklemiyordum değişikliklerin bu kadar iyi olacağını. 1-1 şu an maça tutunduk.
Well, the earlier goal cancelled out, one apiece.
Mutluyum abi şu an. Burak Yılmaz'dan güzel bir gol.
An awful lot of green space to run into.
Devamı gelir mi hiç fikrim yok. Çıkartma oradan. Oradan çıkartma. Oradan çıkartma.
Crossing into the middle.
Aynen öyle.
A cross there that was decidedly ordinary.
Aşağıya.
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
Hadi bakalım.
Elneny with it.
Eleni. N'Koudou.
Well, the home fans are doing their best to try and urge the players on to get this winner.
Kanat değiştirelim.
Will it come?
Hayır hayır hayır. Böyle bir hata yapmış olamam.
And Baby Yogopoko with it.
Yukarı verecek.
The referee has decided that 2 additional minutes are in order.
Bir daha pasa zorlayacağım. Tamam. Bundan sonrası girememesi gerek.
And victory beckons! Well, they have the goalkeeper to thank for the fact that this game is still level.
Aman diyeyim, aman diyeyim. 90 artı 2 verdi. Belki bir atak yapabilirim ama şu an gayet iyi.
Well, they can never drop their concentration, goalkeepers, so they can never have a rest.
Berabere bitebilir benim için.
It's a brilliant stop at this stage in the game.
Aldım o topu. Tamam. Kornel yok.
Insufficient accuracy with the header, Lee.
Yeah, he got there as well. It was all about could he get it on target, but when you see how far he missed, wow.
Çok hızlı oynamam lazım. Oynatacak mı? Hiçbir fikrim yok. Son atak demedi. Tamam. 1-1. Sıkıntı yok.
And there it is, the final whistle.
Çok iyiydi. Tamam. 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 Sıkıntı yok. Beraberlik benim için çok iyi. Daha ilk maçım, hani bir haftadır oynamıyorum. Zaten iyi de oynamıyorum oyunu. Benim için çok iyi. İlerle diyebiliriz. Basın toplantısı istemiyorum bu arada ya. İş yapacak mıyız? Bu arada Süper Lig'de de dördüncüyüz galiba. Onu da baktım. Burak Yılmaz gol attı yine. Gol kralı olabiliriz.
Just a couple of questions for you.
Okey. Şanslı bir beraberlik değil mi? Beraberlik gerekti. Şanslı bir oyunu parçası değil mi? Yani yapacak bir şey yok onun. Yani bu şanslı biraz yani. Onu bir şey diyemem. Sıkı bir mücadele ne düşün? 2-3'lü savunmaya karşılaştık. Kazanmalıydık. Takımın gergin olmasını anlayabiliyorum. Kazanmalıydık diyeyim ben. Geç abi. Başka neler varmış bakalım. Ne alakası var ya? O gerçekten iyi bir oyuncu diyeyim. Bir şey demeyeceğim.
Thank you for your time.
Sorma zaten, daha ne soracağım. Evet, berabere kaldık. Yapacak bir şey yok bu arada. Hani oyuncu gelişimlerine bakalım.